Kendi kendime o dünyanın içerisinde neden böyle bir şey yapmıyorum dediğim zamanlar da olmuştur. Ama hiçbir zaman bundan taviz vermeyeceğim. Haluk Levent, içimde yaşadığım Haluk Levent'e doğru gitmeye çalışıyorum. Ve her gün, her geçen gün gerçekten sahnedeki dobra, sahnedeki dürüst, sahnedeki atılgan ve sahnedeki protest Haluk Levent'e doğru her geçen gün yaklaşıyorum. Bu bana mutluluk veriyor. Henüz daha yaklaşmadım.
Yani eğilmeden, bükülmeden.
Yani önemli olan o olmak. Önemli olan sahnedeki Haluk Levent olmak.
Evet, şimdi mapushanede de epey gün geçirdin.
Evet.
Yani Türkiye'de zaten işte ansiklopediye giren adamların pek çoğu önce hapishaneye girdiler biliyorsun. <laughs> Yani Necip Fazıl'dan Nazım Hikmet'e, işte Kemal Tahir'den en son siyasilere kadar, sanatçılara kadar pek çok kişi uğruyor hapishaneye.
Evet.
Oradaki süreci sormuyorum. Yani nasıl oldu, bitti, nasıl girdim falan. Beni içeride ne yaptın o ilgilendiriyor. Bir kere girenler istisnasız şunu söylerler. Hapishane çok iyi bir toplumsal laboratuvardır derler. Gözlemlerin oldu mu, ne yaptın, nasıl geçti o günler?
Vallahi bir kere hapishanede herkes suçsuzdur. <laughs> Öyle bir kural var. Hiç kimse suçlu değildir. Yani kimin derdini dinlemeye çalışsanız hep ben masumum hikayesiyle ortaya çıkar. Bu doğru bir şey değil. Hapishane bir mekteptir derler. Belki toplumun en alt kültürü içerisinde yaşamamış insanlar için mekteptir. Evet. Daha çok yazarlarımız, çizerlerimiz bunu derler. Neden? Çünkü yazar çizerlerimiz de aslında bir orta sınıf dediğimiz bir orta direk sınıfının mensubudur daha çok.
Değil mi?
Böyle çok yoksul ailelerden gelmiş, çok yoksulluk çekmiş, varoş kültürüyle yetişmiş pek yazar yoktur.
Evet. Hı hı.
Daha bir orta sınıftır.
Evet.
Hatta kimileri soylu sınıf dediğimiz o tabirden gelirler. Yani Nazım Hikmet'in babası paşaydı biliyorsunuz. Benim yanlış hatırlamıyorsam çok özür dileyeceğim.
Tabii. Tabii, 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 tabii.
Ya da paşa olmasa dahi o mertebede.
İşte dedelerinden başlayarak gelir.
Evet. Ama benim için öyle bir şey değildi. Bir mektep falan değildi.
Ben zaten okumuştum diyorsun yani. <laughs> O mektepse.
Yani cezaevinde gerçekten dostluklar kuruyorsunuz, arkadaşlıklar kuruyorsunuz. Cezaevi bana çok şey öğretti diyemem. Ama cezaevinde sadece öğrendiğim bir şey vardı. Sabırdı. Sabretmekti. Kimi zaman özlüyorum. Keşke şöyle bir 5 günlüğüne Karataş cezaevine gitsem, o yağan yağmurun toprakla bütünleştiği o noktada güvercinlerime bakabilsem, şöyle o toprağın kokusunu, ıslak toprağın kokusunu bir koklayabilsem dediğim zamanlar oluyor.
Şimdi sorun şu. Sizin bu son derece insanın kanını ateşleyen müziğinizin ardından benim bu sakin üsluptaki sunuşlarım biraz örtüşmeyecek ama idare edeceğiz bu gece.
Bu tarz Türkiye'de herhalde çok temsilcisi, devam ettireni, sürdüreni olmayan bir tarz. Popülasyon anlamında söylüyorum. Yani işte bilmem ne tür müziğin temsilcilerini daha fazla sayıda görmek mümkün. Öncelikle bunu nasıl adlandırıyoruz? Mesela Anadolu rock demek doğru mudur?
Aslında önceleri Anadolu Rock demek doğruydu. Çünkü 1993 yıllarında albüm çıktıktan sonra o durumdaki albümlerde Anadolu Rock ağırlık vardı. Hala Anadolu Rock motifleri taşıdığımız kesin. Ama şarkılara baktığımızda, özüne baktığımızda Batı tarzından da Batı altyapılı şarkılar da var. Yani üstüne İngilizce okuduğunuz an tam anlamıyla Batı'nın rock şarkısı olacak şarkılar da var. Bu nedenle rock müzik demek daha doğru. Ama Anadolu motifli şarkılar da var.
Yani rock genel adıyla rock demek daha doğru.
Genel adlandırma rock demek daha geniş adlandırma.
Yola bu minval üzere mi çıktın? Yani rocker mı derler? Rock'la iştigal edene ne derler?
Şimdi yola aslında o dönemde çok daha kolay bir yol vardı. 93'te öyle bir albüm yapma fikri vardı ama pop piyasası patlamıştı. Hazır prestij müzik beni ele almışken aslında popüler şarkılar yapsaydım belki o dönemde çok daha kolay tanınabilirdim.
Belki daha fazla tiraj yapacak.
Belki daha fazla tiraj yapacaktı. Çünkü o dönemde gerçekten İstanbul'da, Ortaköy'de, Levent'te, barlarda, çalıştığım barlarda çok büyük bir müşteri potansiyeli yakalamıştım. O müşteri potansiyelinin üzerine belki bir albüm çok iyi giderdi, pop albüm. Ama hiç bunu düşünmedim. Tam anlamıyla yaşadığım şeyi yapmak istedim. Biliyorsunuz ya, yaşadığınızı yazacaksınız ya da yazdığınızı yaşayacaksınız.
Yaşayacaksınız. İkisinden biri olacak.
Ben de evet, o rock müzik bana çok uygundu. Bir kere Anadolu türkülerini çok seven bir insanım. Anadolu kültürünü çok seven bir insanım. Bu türküleri neden bir albümde toplamayalım? Hatta bir albümde iki tane türkü söyleyelim. Bunun yanında ülkenin ya da dünyanın o dönemlerde siyasi kargaşası şöyleydi. Bir yandan Küveyt'e girilmiş, Saddam Küveyt'e girmiş o dönemde. Onun üzerine bir şarkı yapmışım. Dünya savaşlar içerisinde. O dönemde Bosna'da çok büyük bir kıyım var.
Evet.
Ya Bosna'daki kıyımı anlatmam gerekiyordu.
Yani 90-93.
O dönemlerde hala sürüyordu. O kıyımı nasıl anlatabilirdim? İşte böyle bir albüm yaparak hem şarkılarımı söyleyeceğim, hem Anadolu türküleri söyleyeceğim, hem kıyımı anlatacağım. Aslında rock müzik burada ortaya çıkıyor. Rock müzik davulun daha sert çalması ya da benim o dönemde saçlarım uzundu, uzun saçlı olmam falan değildi. O bir görüntüydü sadece. Rock müzik aslında oradaki protestlikte yatıyordu.
Yani özü protest bir tür müzik.
Kesinlikle. Evet, protest müzik.
Rock.